Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Şimdi geldi. Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni sezon geldi. Biz de yeni sezonla alakalı oynayacağız. Yeni sezonda Aş yani bir baz kadar etmese de Aş da iyi. Onu da sevdim. Altın barley, kokosu falan filan var. Biz ilk önceki sezonda nelerimiz varmış? Bir ellilik güç, güç puanımız varmış. Şimdi Poco'yla, ay Poco diyorum, Rosa'yla savaş topunda on beş kişi öldürme görevimiz var. Ve on beş kişi öldüreceğiz. Hop bir. Kilimi çaldı ya. Oo, mükemmel attı. Bir şunu şuraya alalım. üç ve dört. Hadi bir beş olsun istiyorum. Hadi. Hayır. dört kişi öldürdük. üç kişi mi? Nasıl üç kişi? Anlamadım. İki savaş bir büyük açacağım. Ama bunu alırsam daha güzel şeyler açacağım. Hop.
Bir. Bir kişi öldürdüm. Bu maçta. Bir kişi. İki kişi. Üç kişi. Dört kişi. Şimdiden dört kişi aldık. Hadi beş kişi. Hayır. Altıyı tam alırken Barley beni öldürdü. Şimdi hadi sonuncu ben almış olayım ve altı kişi öldürmüş oldum. Toplamda hadi bir yedi istiyorum. yedi. Hop bir daha basalım. Olmadı. Boş verin. altı kişi de öldürdük. O da iyi. Ben öldüreceğim. Bir kişi öldüreceğim. Hadi. İşte bu. yedi kişi öldürdüm toplam. Çok iyi. Bir maçta hiç yedi kişi öldüren birini gördünüz mü? Savaş topunda çok görmüşsünüzdür. Hadi. Adam aldı. Hop. Hop. Şöyle sekiz oldu. Böyle dokuz oldu. Hadi. Şöyle on. Boş ver arkadaşlar. on kişi de öldürdük. on kişi de iyi. Vallahi son iki kişi kaldı. Şuradan iki aldık. Şunu alalım. Şimdi bir savaş kutumuz var. otuz elmas, bir büyük kutumuz var. Hadi iki kişi öldürmemiz lazım. Şöyle bir. Hadi. Ve şöyle. Ha, iki. İnternet biraz çekmiyor. O Rosa benim adım. Birinci golü atıyorum.
Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'ım hepsi küçük harfle Zeus yani. Facebook'umda var. Buradan neyse. Şöyle üç savaş iki büyük. Birinciyi açtım, bir şey çıkmadı. İkinciyi açtım, bir şey çıkmadı. Bunu açtım, bir şey çıkmadı. Ve son bir al savaşı unutmuşuz ya. Bir savaş açtım, bir şey çıkmadı. Ve son bir, iki, üç de açayım hemen. Abi nasıl bir şey vermedin ya? Şimdi Penny ile dokuz düşman yok ederiz. Tamam. Tamam. Penny ile dokuz düşman yok edeceğiz. Anlamadım nasıl yapacağız. Ama çalışacağız. Abi ya Penny ile de oynanmaz ki. bir. Allah. iki. Hop şöyle vuralım. üç. İyi gidiyoruz. Birinci golümüzü atalım. üç kişi öldürdük. üç dört beş beş kişi. Hadi. altı yedi sekiz olsundu dedik. yedi kişi. Son iki kişi kaldı. kırk verdi. Bir tane daha açalım. Ay. Bir iki kişi daha öldürebilirsek öldürelim. Var hemen kutularımızı açmaya başlarız. Hadi. Bir olmadı. Daha bir kişi bile öldüremedim. O benim, o benim, o benim. İşte bu. Bir. Ve ve onu ben alayım. Hayır.
Hadi. Ben de o. Ben de ya. Ben de ya. Uh! Görmedim, sonunda gördüm. Taredim öldürdü. Sonunda Taredim öldürdü ya. İşte bu. Atın Karol. At. At Karol. Adamsın. Bir büyük kutu açacağız. Umarım karakter gelir. Çıkmazsa artık. Ya bir git oyun ya. Ciddiyim, bir git oyun ya. Şu an ne açtık? Üç büyük. Üç büyük. Üç tane de savaş kutusu açtık. Bir şey çıkmadı. Kulübe kimse gelmiyor bu aralar. Yaptık arkadaşlar birkaç maç. Bu videodan da bu kadardı. Kısa bir video oldu. Ama hepinize bay bay.